Beşi bir arada nemlendirici, beyazlatıcı krem. İnnopark Teknoloji Geliştirme Bölgesi'nde üretilmiştir. Cildin elastikiyetini artırarak daha sıkı ve genç görünmesine yardımcı olur. Gözaltı torbaları ve kazayağı görünümlerinden kurtulmanıza ve ince çizgilerin azaltılmasına yardımcı olur. Nemi cilde hapsederek cildin nemli kalmasına sağlar. Cilt tonunu aydınlatmaya ve beyazlatmaya yardımcı olur. Sedef, egzama gibi cilt hastalıklarının iyileşmesinde destek sağlar. Ürün içeriği: Hyaluronik asit, Vitamin E, C, B üç, B beş, Retinol, allantoin, pantenol, shea butter, badem yağı, niasin. Hyaluronik asit. Yüksek oranda su tutma kapasitesi nedeniyle aydınlık cilt görünümüne kavuşmanıza yardımcı olur. Nemi cilde hapsederek kuruluğu engeller. Yaşlanma karşıtı etkisi sayesinde kırışıklık görünümüne karşı da koruma sağlar. Vitamin E, C, B üç, B beş. E vitamini, hücrelerin etrafında bir bariyer oluşturan hücre zarlarını korunduğu için cildin sağlıklı ve nemli kalmasına yardımcı olur. C vitamini, cildin kuruluğunu azaltmaya yardımcı olur ve cildine nem sağlar. C vitamini, bir antioksidan olmasının yanında cildi aydınlatıcı özelliğe de sahiptir. B üç vitamini, ciltteki seramid sentezini uyararak cildin koruyucu bariyerini iyileştirmeye yardımcı olur. B beş vitamini, ciltte kırışık, koyu leke ve renk bozuklukları gibi belirtilerin de onarımını sağlar. Retinol, İnce çizgiler ve kırışıklıkların görünümünü azaltmada etkili bir bileşendir. Cildin alt katmanlarına inerek derinlemesine etki eder ve yaşlanma belirtilerinin görünümünü minimize eder. Düzenli kullanımla cildin sıkılaşmasını ve daha genç görünmesini sağlar. Cildin dokusunu pürüzsüzleştirmeye, gözeneklerin ve pigmentasyonun görünümünü azaltmaya ve cilt tonunu aydınlatmaya yardımcı olur. Allantoin. Hücre yenileyici özelliği sayesinde pek çok cilt hastalığında tedavi edici özelliğe sahiptir. Sedef, egzama gibi cilt hastalıklarının iyileşmesinde yardımcıdır. Aynı zamanda anti-aging özelliği sayesinde ciltte zamanla oluşan kırışıklık, çatlak ve sarkma gibi problemlerin önlenmesinde de kilit bir rol oynar. Pantenol. Yaşlanmanın etkisiyle ortaya çıkan kırışıklıkları gidermeye yardımcı olur. Yara iyileşmesini hızlandırır ve küçük kesiklerin, yanıkların veya güneş yanıklarının tedavisine yardımcı olur.
Cildi nemlendirerek su kaybını önlemeye yardımcı olur. Antienflamatuar özelliği sayesinde dokuları korumaya yardımcı olur. Shea Butter. Cildi nemlendirirken aynı zamanda yumuşatıcı etki gösterir. Yaşlanma belirtilerini yavaşlatır. Cilt problemlerini önler. Badem yağı. Cilt için nemlendirici, besleyici ve yatıştırıcıdır. Yüz bölgesi için temizleyici olarak kullanılabilir. Düzenli kullanıldığında cildi iyileştirir ve elastikiyetini artırır, kırışıklıkları azaltarak görünümü iyileştirir. Niasin. Ciltte bulunan genişlemiş gözeneklerin görünümünü gözle görülür şekilde azaltılmasına yardımcı olur. Sivilce oluşumuna sebep olan enfeksiyonu yok ederek iyileşmesine yardımcı olur. Cildinizde bulunan sivilce ve izlerini yok etmeye yardımcı olur. İnovadi beşi bir arada yüksek teknoloji ile İnnopark Teknoloji Geliştirme Bölgesi'nde üretilmiş ve insan sağlığına duyarlı içeriklere sahiptir.